AKP'nin iktidara geldiği 2002 yılında MEB bütçesinden eğitim yatırımlarına ayrılan pay %17,18 iken 2021 yılı itibariyle bu oran yalnızca %7,69'dur.
Saraylara değil, eğitime bütçe.
Saraylara değil, eğitime bütçe. Saraylara değil, eğitime bütçe. Eğitim yatırımlarına ayrılan pay AKP'nin gerçek eğitim politikasını ortaya koymaktadır. 2021 MEB bütçesi eğitimde yaşanan sorunların ve uzaktan eğitim uygulamalarındaki eşitsizliğin devam edeceğini, eğitimin yükünün yine velilerin sırtına yükleneceğinin göstergesi olmuştur. Bursa, Türkiye'de derslik açığı en yüksek olan ilk 5 il arasındadır. Salgın nedeniyle bir yıldır yüz yüze eğitim yapılmadığı düşünüldüğünde aslında okulların kapalı kaldığı bu süre Bursa İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından ihtiyaç duyulan yüzlerce dersliğin inşa edilmesi için kullanılabilirdi. Eğitime ayrılan bütçe ortadayken eğitim yöneticilerinin okul yapmaya ne kaynağı vardır ne de niyetleri. Üniversiteler bu dönemde bilimlerin kalesi değil, AKP'nin gözcü kulesi olmuştur. FETÖ ile mücadelenin dışında birçok muhalif bilim insanının görevden uzaklaştırıldığı üniversiteler daha da geri bir noktaya gelmiştir. Tepeden inme getirilen rektör ve dekanlar çağdaşlığa ve laikliğe aykırı söylemleriyle sık sık gündeme otururken Cumhurbaşkanı Erdoğan, Boğaziçi Üniversitesi'ne eski bir AKP milletvekili adayını 3 Ocak'ta rektör olarak atamıştır. Bu liyakatsiz atamanın sonucunda kampüste direniş başlarken öğrenciler polis şiddetine maruz kalmış, onlarca öğrenci evi baskınlarla öğrenciler gözaltına alınmıştır.
Özgür üniversite.